Tramvay projesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani tramvayın gideceği güzergah eğer yeni caminin oradan gelip bulvardan geçip Çark Caddesi'ni bölerek Kent Park'a kadar ulaşacaksa Çark Caddesi'nde trafiği daha çok etkileyecek, daha kötü pozisyona sokacak. Zaten tra- trafik şu an felç. Yani Çark Caddesi'ne arabalar girmiyor. Şimdi Çark Caddesi'nin trafiğe kapanmadan önceki halini göz önüne bulundurursak Çark Caddesi trafiğe kapalı olmadığı zamanlarda işler daha iyiydi. Daha aktif çalışıyordu. Arabalar geliyordu, yanaşıyordu, alacağını alıp gidiyordu. Ama şimdi öyle değil. Çark Caddesi'ne girmek için insanlar arabadan inecek, arabayı bir köşeye park edecek, park ücreti ödeyecek. Ondan sonra Çark Caddesi'nin içerisine girecek, alışverişi yapacak, sonra yürüyerek tekrar arabasına gidecek ve evine dönecek. Şimdi boyut burada. E, şimdi bir tramvay geçerse, ki bu tramvayın geçmesindeki amacın ne olduğunu bilmiyorum da, yani trafiği daha çok etkileyeceğini düşünüyorum ve iş iş olarak da e, esnafı e, esnaftan çok trafiği sıkıştıracağını düşünüyorum. Bizim bizim içi açısında bizim açımızdan pek bir şey olacağını düşünmüyorum yani bunun.
Satışlar artar mı sizce?
Yok, artmaz. Bence satışlara etkileyecek bir boyutu yok. Tramvaydaki insan binecek, Kent Park'a gidiyorsa Kent Park'ta inecek. Buradan yürüyerek geçmesi daha mantıklı aslında bizim için. Ama şimdi yeni camiden binen birisi Kent Park'ta inecekse benim önümden geçemeyecek.
Teşekkür.
E geçemeyince de benim dükkanımda ne var ne yok bilmeyecek. Uğramayacak da basıp gidecek oraya. Yani tabii bir, bir nebze olsun etkiler ama e, çok da olumlu olacağını sanmıyorum yani. Ben bence gereksiz bir şey. İstanbul gibi bir yer olsa hadi neyse, ya da İzmit ya da e, İzmit diyorum, İzmir ya da Ankara gibi yerde olsa, Adana gibi bir yerde olsa eyvallah da yani burada trafik zaten millet bisikletle yürü, her yere gidip geliyor. Tramvay bence çok gereksiz.
Yani tramvay nostaljik bir tramvay. Hani e, burada bir zaman yolculuğu planlanarak yapılmış bir tramvay. E, tramvayın sizce başka hani nerelerde e, kullanımı daha uygun olur Sakarya'da?
Yani Sakarya'da bence tramvayın kullanılabileceği bir alanı yok. Yeri yok.
Ulaşımı kolaylaştırmaz mı tramvay sistemi?
Bakın bak şu e, belediyenin yapmış olduğu şu bisiklet olayı bence olumlu bir olay. E, olumlu bir olay. Niye? Çünkü millet bisikletle her yere gidip gelebiliyor. Ama e, şey tramvay böyle değil.
Şimdi düşünün, İstanbul'da e, yolun tam ortasından metrobüs geçiyor. E şimdi senin yolun ortasından da tramvay geçecek. E, arabalar ona yol vermek zorunda kalacak. Neresi mantıklı? Yola bir bakın yani. Yolun boyutuna bir bakın.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sadece tramvay projesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani e, Sakarya şehri için, insanlarımız için gerçekten güzel bir değişik bir yenilik olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda şehrimize farklı bir hava katacağını düşünüyorum. Çünkü baktığımız zaman e, Sakarya e, hızlı gelişmekte olan bir şehrimiz. E, bu geç kalınmış aslında bir proje olarak düşünüyorum az- aynı zamanda. Yani baktığımız zaman ülkemizin birçok yerinde e, bu tarz e, çalışmalar var. Bu da e, hem turizm açısından etkili oluyor hem insanlarımızın e, farklılık e, açısından daha hoş olduğunu düşünüyorum. Yani e, hem şehrimize farklı bir hava katacağını hem insanlarımızın böyle bir yeniliğe e, olumlu bakacağını düşünüyorum. Esnaf olarak düşündüğümüz zaman ise e, esnaflar da olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Çünkü e, Serdivan'a doğru Millet Bahçesi'ne de açılacağından dolayı buranın biraz daha hareketli olacağını, insanlarımızın e, buna daha çok yoğun talep göstereceğini, ulaşım olarak e, nostaljik bir şekilde yolculuk yapacağını düşünüyorum. Bu da tabii ister istemez esnafımızın da işini olumlu yönde etkileyeceğini düşünüyorum. Gayet de başarılı bir proje. E, biz bu projelerin daha genişlemesini istiyoruz. Aynı zamanda sadece e, bu güzergah olarak değil de farklı alanlara doğru da yönelmesinde e, uygun olacağını düşünüyorum. Tramvay olarak olur, e, yani metrobüs olarak olur ya da e, nasıl söyleyeyim, raylı sistemin biraz daha gelişmesini istiyoruz açıkçası. Sadece burası değil, Korucuk, Karaman e, veya Kaynarca gibi ilçelerimize doğru da böyle bir raylı sistemin olması insanlarımızın e, daha rahat yolculuk etmesi ve daha hoş bir e, seyahat sürmesi açısından gayet güzel olacağına inanıyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim, sağ olun.
Tramvay projesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Valla tramvay projesi kötü bir proje değil e, anladığım kadarıyla ama gene de e, Adapazarı Caddesi'nden biraz daha muaf bir çalışma olacak anladığım kadarıyla. Daha dışarıda bir çalışma olacak. Ama caddeye katılmadığı sürece bu caddenin çok işlek olacağına inanmıyorum ben. E, çünkü zaten duraklar var. Otopark olayı yok. Dükkanlar iç içe. E, esnaf zaten kan ağlıyor bu tarafta. Ben çok zannetmiyorum buranın e, caddeye katıldığında, o tramvay işi yapıldığında buranın çok iyi olacağını. Çünkü ışıkların bir geriye alınması gerekiyor ki cadde Çark Caddesi ile burası birleştirilirse tramvay olayında evet çok güzel adımlar atılabilir. Ama ışıklar buraya katılmazsa, bu cadde böyle kalırsa daha da ölür diye düşünüyorum. E, çünkü adamlar e, burada otopark yapamıyorlar. Yani bir araç park etme olayı yok. E, esnaf nereden faydalanacak? E, tramvayda geldiği zaman burası iyice sıkışacak. Yani burası sıkışık bir trafik yeri olacak.
Bana göre esnaf yeri olmayacak. Ya buranın esnafı tamamen ölecek bana göre ya da ışıkların bir geriye alınıp caddeye katılıp Çark Caddesi biraz daha büyütülüp tramvayı da içine kattıklarında burası popüler olabilir. Ama onun dışında ben bu taraftaki esnafın çok işlem göreceğini düşünmüyorum. Yani bana göre <laughs> doğru değil.
Yani siz caddenin ışıklarının bir geriye alınmasını, okullardan sonraki kısmı alınıp bu kısmın da caddeye dahil edilmesini, daha sonra tramvayın.
Şöyle söyleyeyim, okulların da esnafa gelip ziyaret etme olasılığı olmuyor. E, çünkü ışıklar yok, e, kontrollü bir geçiş sağlanamıyor, arka kapıdan çocuklar bırakılıyor. Buradaki esnaf hiçbir şekilde ne bir öğrenciden e, ne bir memurdan yararlanamıyor. Dolayısıyla buranın caddeye bir katkısı da olmuyor. Yani burası böyle Adapazarı'nın daha dışında kalmış gibi bir yer görünüyor. E, bana göre çok bir gelir de sağlayamıyor. Buradaki esnaf böyle sürekli eli cebinde bekliyor. Hani müşterimiz gelsin de bir şeyler yapalım diye. Aslında hep bir mücadele var. E, sirkülasyon var gibi görünüyor. Çok yoğun bir cadde gibi görünüyor ama buradan sadece gelip gidenler oluyor. Daha çok bizim işte e, oturmuş esnafların, eski esnafların oturmuş bir müşterisi var. O potansiyeli korumaya çalışıyoruz. İşte müşteriyle bağlantılarımız var. Müşteriye güler yüz gösterdiğimiz için belki bizi çok sevdikleri için tercih ediyorlar. Çok teşekkür ediyoruz ama
O potansiyel etkilenir mi?
yani potansiyel etkilenmez. Hani zannetmiyorum. Çünkü oturmuş bir şey var, müşteri var, e, diyaloglarımız da var. E, muhtemelen onlar gene bizi tercih edeceklerdir. Çünkü biz onları tercih ediyoruz. Ayaklarına kadar elimizden geldiğince gitmeye çalışıyoruz ama e, diğer taraftaki esnafın oturup da böyle hemen ayaküstü e, müşteri topladığı gibi bir sirkülasyon bu tarafta zannetmiyorum. Olmaz. Yani gene buradaki esnafın biraz daha böyle mücadeleci olması gerekiyor diğer tarafa göre. Hani e, diğer tarafa neden böyle, burası neden böyle bir kıyaslama yapmıyorum. Sadece anlatmaya çalıştığım, bu taraf ışıkların gerisinde kaldığı için caddede değilmiş gibi görünüp sürekli insanları diğer tarafa çekmek amaç. Yani oraya, oraya çekiliyor. Ama bu taraftaki esnaf e, asla aynı şeyden yararlanamıyor diye düşünüyorum ben. Yani pek sağlıklı görünmüyor bana göre. Değil yani.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Nostaljik tramvay projesiyle ilgili neler düşünüyorsunuz?
Sakarya'mız için güzel olacağına inanıyoruz. Yani bu, bu memlekete hizmet verecek olan insanlara bunların planlarını düşünmüşlerdir ve dolayısıyla bizim esnaf olarak olumlu bakıyoruz onlara.
Satışlarınızı etkiler mi sizce?
Zannetmiyorum. Yani satışla alakalı değildir bunlar. Çünkü ticarette biliyorsunuz yoğunluk nerede varsa orada ticaret daha yoğun oluyor.
Olumlu etkiler diye düşünüyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.